Arkadaşlar bizlerle birlikte şu limon suyu yiyeceğim.
Halifelik dedin ya.
Temin yaptım dedim.
Olmadı bende diye.
Yüzümü şeklini arkadaşlarıma güzel göstereyim dedim.
Bir halifeye hani ne gerekiyor?
Hayır, bu sefer bir şey söyleyeceğim.
Ne görülmesi gerekiyor ki halifelik verilsin diye.
Bu sefer gerçekten eşkitmemeye çalışacağım. Eşkitmemeye konuşamıyorum şunu görünce.
Yani onu mu gördüğünde şey yapamadın yoksa kendin mi?
Yüzümü yani eşkitmemeye çalışacağım. Bunu soyuyorum.
He. Ne görülmesi gerekiyor?
Temin çok eşkittim çünkü çok eşki arkadaşlar. Konuşamıyorum. Soydum. Ay. Kabuğunu atalım. O zaman <coughs> az soyayım biraz ya.
Yiğit'i döveceğim.
Afiyet olsun.
Çok çıkma.
Bismillah.
Limon alacağım ben.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Limon mu? Haberim olsaydı ben de alırdım.
Abi yüzüne eşkitmemen inanın kimse yapamaz.
Yapmam al kendini burada.